Bugün bahçeye gidiyoruz. Vır vır vın. Vın vın. Vın vın.
Gel.
Hadi.
Geldik. Hadi gezdir bizi.
Oradan yağ desiyor.
Ne yapıyor anne?
Annem yağ desiyor.
Ha, nar ekşisi yapıyor. Tamam, hadi gel. Bize gezdir biraz.
Dur konuşuyor. Gün biz bahçedeydik.
E, ne yapacağız? Hadi göster.
Geçtik. Bugün biz geçtik.
Gezeceğiz mi?
Hı?
Gezdir hadi bakalım.
Benim arkadaşlar ayakkabım da var.
Evet ama burası bahçe olduğu için terlikle geziyor değil mi Deren?
Hı hı. Ama terlik de getirdik.
Tamam. Artık şimdi yemek yemeye gidelim hadi.
Hadi, hadi yemek yiyelim.
Hadi yemekte görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi yemek zamanı.
Deren yemeğini yiyor. Hadi ye bakalım Deren.
Ay. Tamam hadi konuş.
Hadi ye. Nar suyu güzel mi? Nasıl Deren etin tadı?
İyi.
Güzel mi? Nar suyu da iç. Koladan daha vitaminli değil mi? Hadi afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar da artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu domuzu devam edelim.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bak bu domuzu da bizle izleyebilirsiniz.